Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu 5. videosundayız. Gene donuyor arkadaşlar, kusura bakmayın, biraz donuyor. Nedense. Neyse. Bu arada şimdiden söyleyeyim. Videoya ses geliyorsa kusura bakmayın. Gene evde makine çalışıyor da. Yani kusura bakmayın. O yüzden şimdi bu dediğim gibi öteki videoya baktım. 130 kaçtı bilmiyorum ama 130-140 aralarında bir görüntülenmeye sahip. Yani bayağı izlenmiş. Ben de bunun 5. bölümünü çekeyim dedim. Gene alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Şimdiden bunları yapan herkese çok teşekkür ediyorum. Şöyle gene donuyor arkadaşlar. Bu videoyu atmasın ya da atarım belki, bilmiyorum. Çok donuyor da yani. Neyse. İnşallah çok fazla da donmaz arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım. Şuradan. Şuraya bir atalım. Çok donuyor ya. Yani, neyse. İnelim. Donuyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere çok donuyor. Yani açalım. Şöyle aldık. Bakın şimdi. Atlıyoruz. Pot. Şimdi bizim bir arabaya ihtiyaç var. Polis arabası güzeldir. Koş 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 koş. Bakalım polis arabası mı hızlı yoksa Süpermen mi? Koşalım. Yürüsene be. Bakalım kim daha hızlıymış. Aynı hız neredeyse. Süpermen biraz daha hızlı. Yaya olarak daha mı hızlı gidiyoruz acaba? Yok ya, bunlar yavaş sürüyor. Şuna polislere bak. Araba almışlar, daha sürmeyi bilmiyorlar. Araba işte oyun dedi. Oyunda araba böyle sürülür kardeş. Bak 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 bak. Hop, nasıl atladık. Bu ne be? Bırak bunu, bu polise kalsın. Bu ne be? Üstü açık araba güzel. Yanlış tuşa bastım. Şöyle. Güzel indik. Şu müziği de kapatalım. Hoppa. Bunun kamera açısını değiştiremiyoruz herhalde, değil mi? Evet. Böyle bir tuş yok. Keşke böyle içeriden de şey yapabilseydik, görebilseydik arabayı. Sadece böyle bakabiliyoruz. Bu ne? Bu ne be?
Aha gene ambulans. Şöyle bir saniye arkadaşlar. Ben şöyle bir kapak fotoğrafı için şöyle bir fotoğraf alayım. Arkadaşlar şöyle bir kapak fotoğrafı için şöyle duman çıkıyor da olsun. Şöyle bir kapak fotoğrafı için. Gerçi şimdi almam da neyse. Patladı zaten. Ne oluyor? Yukarıda birisi mi var? Yok. Kim patlattı ya? Neyse. Ben bununla kapak fotoğrafı alırım. Video bitene kadar kaybetmeyeyim de kapak fotoğrafı alırız. Ya da bunu şu dondurma şeyini yapalım ya da. Ben bunu bırakıyorum arkadaşlar. Şunu kapak fotoğrafı yapacağım ben. Yani. Neyse. Şu müziği de kapatalım. Şu güzel. Şöyle güzel. Oh. Allah. Kaybetmeye dedik. Motoru 100.000 kere çarptık. Bu dönmüyor bir de bakın. Çok rahat dönmüyor bu normal arabalar gibi. Evet, kocaman dondurma arabası yani. Bunlar neydi? O ne be? Onu mu alsak? O ne be? O ne? Ne be? O ne? Spor araba. Bence bu daha iyi. Yani boş ver ya ama. O ne, motor mu? Ortadaki. Motor mu yoksa ben mi yanlış görüyorum? Motor. Biraz da motor sürelim. Şöyle bunu bırakalım. Evet, o zaman. Bir türlü araba seçemedik arkadaş. Neyse. Biz motoru alalım. Koş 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 koş. Hemen kimizle alalım bunu. Çek baş. Aldık biz motoru. Para bu ne? Aldık. Şöyle güzel. Güzel arkadaşlar. Şöyle. Şunu da bir açtık mı? Açtık mı şöyle. Güzel. Kaç? 5. dakikasındayız şu an. Tamam. Ne yapıyorsun sen? Allah. Ben bir şey diyeceğim arkadaşlar. Yani bu arabayı ben buraya bıraktım. Nasıl? Bir dakika. Gene bir tane çark geldi. Ben videoyu kesiyorum. Kesin reklam çıkacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu çıktı ve dediğim gibi reklam da çıktı. Acı yapalım şöyle güzel. Bası. Niye gitmiyor? Gittik. Ne diyordum arkadaşlar? Bu bıraktığım araba niye motorundan duman çıkıyor acaba, ben onu anlamış değilim. Birisi mi çarptı diyeceğim, çarpmadı da. Neyse arkadaşlar biz gidelim.
Kontrol etmesi de ne kadar zormuş be. Bu ne? Allah. Bu ne ya? Ne biçim iş bu? Neyse düzlüğe çıktık diyeceğim. Gene olmuyor. Çok hızlı bu. Kontrol etmesi de haliyle zor olur. Şuna bak. Ortalamış gidiyor. Allah'ım yarabbim. Çıkıyor mu? Nerede bu zaten? Çıkmadı. Çık. Çıkmıyor. Biraz daha hızlı gitmemiz lazım herhalde. Gitmiyor. Git hadi. Puh. Gitmiyor ya. Evet, devam ediyoruz. 7.17 ne ara oldu? Biz motor. Motor şurada. Bir türlü çıkmadı. Bakın yüksek mi ya burası? Değil. Ya bu niye çıkmıyor buradan? Ben onu anlamadım. Kapat müziği. Kapat. Hadi çık be. Ne biçim motor bu ya? Daha buradan çıkmıyor. Biraz ileriden deneyelim o zaman. Pat. Ha, çıktık. Her yeri yıktık ama çıktık. Çekil kardeşim, çekil, çekil. Bu arada kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. O 25 abone de kaldı, ben 30 aboneyim. O yüzden ona da gidip abone olmayı unutmayın. Şöyle gidelim. Zaten ben kardeşimin kanalının ismini açıklama kısmına koyarım. Çok hızlıyız. Keşke bir de inşallah durur. Ben bunu bırakıyorum. Puh. Ah. Ben gideceğim şu öndekini alacağım arkadaş. Bir tane mavi vardı. O nereye gitti? Nereye gitti be? Burada mavi bir tane spor araba vardı, gitmiş. Allah Allah. Çok ilginç. Bu ne? Geç ya. Bas bas bas. Hızlı hızlı hızlı. Bu polis arabası. Gidelim şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bu arada dediğim gibi alttan like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Allah Allah. Şöyle çıkalım. Çık çık çık. Bu video belki biraz da uzun da yapabilirim. Yani belli olmaz.
Hızlıca gidelim arkadaşlar. Bakayım. Bize gelmez. O ne? O ne be? Hı. Bir tane düzgün araba olmaz mı be oyunda? Allah Allah. Düzgün bir araba olmaz mı be oyunda arkadaş? Bu ne? Bu da mı aynısı? Bu ne ya? Allah'ım yarabbim. Neyse biraz da suya girelim biz arkadaşlar. Şöyle. Dalsana be. Ha, şimdi oldu. Nefes tutması da bayağı yüksekmiş ha. Ben bu kadar nefes tutamam be. Vay vay. Can gidiyor. Çıkalım şöyle. Oh, yıkandık. Pot. Girdik arkadaşlar. Şöyle biraz daha şey yapalım. Çık. Görüyor musunuz? Sanki ıslanma şeyi de var bunda. Yani suya girince sanki ıslak gibi de gözüküyor sanki. Neyse. Aha, gel bakalım. Koş koş koş. Böyle bir fırsatı yakalamışken kaçıramam. Arkadaşlar. Böyle bir fırsatı yakalamışken kaçıramam. Bas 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 bas. Kaç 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 kaç. Bas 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 bas. Kapak fotoğrafına bunu koyarım. Hehe. Şöyle. Şöyle. Neyse. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yapan herkese çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.